Sâd suresi Mekke'de nazil olmuştur. seksen sekiz ayettir. Başındaki hurufu mukatta harfi olan Sâd'tan adını almıştır. Kafirlerin tek tanrı hususundaki itirazlarını Kureyşlilerin Hazreti Muhammed Mustafa'yı tanımak istemediklerinden kelimeyi tevhid ve çok tanrılı inanışın yerle bir olacağından tek tanrılı inanç ile çok tanrılı inancın yerle bir olacağına itirazlarından dolayı bu mücadeleyi anlatarak başlar bu sure değerli kardeşlerim. Bu surede birçok surede bazı mucizelere değindik değerli kardeşlerim. Bu surede de bir mucize var adeta. Bedir ve Hendek savaşlarındaki kafirlerin hezimete uğrayacaklarını Allahu Teala adeta yer dahi göstererek burada müşrikler bozguna uğrayacak dercesine çeşitli gruplardan oluşan orduları işte şurada bozguna uğrayacaktır der Sâd suresi bizlere değerli kardeşlerim bir mucizevi olayı da gösterir. Ve belli bir zaman sonra Bedir ve Hendek'te savaş olur. Orada müşrikler hezimete, bozguna uğrar. Bu surede Nuh Aleyhisselam'dan, Ad kavminden, Firavun'dan, Semud'dan, Lut'tan, Eyke halkından misal vererek Allah'ın Resulüne der ki adeta bu kavimlerin başına gelenleri anlatmaya devam ettiler. Kafirlerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hakaretlerine karşı Allahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sabrı, sabrı tavsiye eder. Daha önce Davud aleyhisselam'ı da hatırlatır. Der ki ona da sabrı tavsiye etmiştik. Sana da adeta sabrı tavsiye ediyoruz.
Ve sadece Allah'tan yardım dile, sabret der bu sure bizlere değerli cemaat. Göğü ve yeri ikisi arasındakileri boş yere yaratmadığından bahseder. Sâd suresi bizlere Hazreti Süleyman'ın kıssasından bahseder ve Hazreti Resulullah'a, ümmetine İshak'tan, Yakup'tan, İsmail'den, Elyese'den, Zülkif'ten de bahset. Onların başına gelen, onların verdiği mücadeleden, kavimleriyle olan imtihanlarından da ümmetine bahset der Sâd suresi. İlk insan Hazreti Adem'in yaratılışı, melekler ile olan muhataplığı, şeytan ile olan meselesi, ilk tabiri caizse tarihin ilk, insanlığın ilk felsefecisi olan şeytanın beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın diyerek karşı koyuşundan ve iblis oluşundan, şeytan oluşundan ve kıyamete kadar üstlendiği görevden bahseder Sâd suresi bizlere değerli kardeşlerim. İn huve illa zikrun lil alemin. Bu Kur'an ancak alemler için bir öğüttür der. Ve la ta'lemunne nebe'ehu ba'de hin. Onun verdiği haberin doğruluğunu bir zaman sonra çok iyi öğreneceksiniz der ve biter bu surede. Kur'an'ın mesajlarını halı hayatımızdayken, yaşarken anlamayı, anlayarak, kavrayarak yaşamayı, yaşlanmayı ve vakti geldiğinde de Allahu Teala'ya emanetini teslim etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin Rabbim.